Arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Şimdi bugünkü dersimizde açıkçası merak ettiğimiz bir konuyu çözeceğiz. Nedir bu merak ettiğimiz konu? Şöyle buradan Metasploit'imi açayım. Gençler, buradan sudo su yaptığım vakit password'ümü girsem dahi gözükmüyor. Bunun sebebi nedir? Örneğin hala yanlış yapıyorum ama hiçbir şekilde gözükmüyor, değil mi? Bir daha yapalım. MSF admin. Doğru yapsak da gözükmüyor, yanlış yapsak da gözükmüyor. Şimdi bunun için bir modül yazacağız. Daha doğrusu bir program. Buradan new diyelim, Python file, gizli password olarak bir dosya oluşturuyorum. Burada yükleyeceğimiz modül programımıza getpass, import getpass. Buradan Google Chrome'u açalım. Chromium. Bunun şifresi neydi? Yanlış yazdım herhalde. Ne yazacağız? Python getpass library. Benim için getpass modülünü buradan bakacağız. Şöyle burayı siz de incelemenizi tavsiye ederim. Ben burada açıklamayacağım hepsini. Sadece size göstermek için açtım. Gelin buradan bir username alalım. Input username girin. Daha sonra password. Burada import girmeyeceğim. Veya pardon, input getpass'ımı gireceğim. Getpass bir nokta girdim. Tekrardan getpass ve password girin. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Şuradan bir şeye gelelim dosyamıza. Sudo su cd root pycharm python project ls yapalım. Doğru yerdeyim. Python 3 gizli password, username'im Halil olsun. Şifremi şu an giriyorum ama gözükmüyor.
Yani şöyle diyelim, password. Tekrardan deneyelim. Halil 1 2 3 4 5 6. Buradan gözükmüyor ama içeriden duruyor o password. Biz de bir giriş ekranı yazalım. If username eşit eşit Halil'e eşit ise ve password eşit eşit yine çift tırnak içinde 1 2 3 4 5 6 4 5 6 şu şekilde, tamam. Daha sonra diyelim ki f string hoş geldin, süslü parantez içine username. Bir alta inelim. Eğer kullanıcı yanlış girdiyse else print login failed diyelim. Ya da login, doğrusunu unuttum. Şimdi çalıştıralım. Python 3 gizli password.py. Burayı Halil yaptım. Password'üme 1 2 3 4 5 6. Hoş geldin Halil. Ancak password'ümü görmüyorum. Veya burayı random olarak yazalım. Burayı da aynı şekilde. Hatalı password. Aslında ikisi de hatalı da login failed dedi. Umarım anlaşılır bir ders olmuştur arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.